Nobel ödülü alan bu sene Daron Acemoğlu'nun da içinde bulunduğu Demis Hassabis, Geoffrey Hinton gibi isimlerin bu yıl bir araya geldiği bir Nobel ödülleri sonrası bir masada buluşuyorlar. Geoffrey Hinton özellikle beyni hala anlayamadıklarını tam, beyni simüle etmeye çalıştıklarını, ta bundan seneler evvel yirmi otuz sene önce beynin nöronlarını taklit ederek bir yapay zeka geliştirmeyi umduklarını ve şimdi aslında bu G P T modellerinin insandan daha zeki olabileceği, yani daha doğrusu şu anda belki daha zeki değil ama daha çok biliyor. Bizden daha zeki olabilir mi? Olabilir diyor Geoffrey Hinton. Peki diyor esas konu diyor bizden daha zeki olması değil. Bizden daha zeki olunca biz mi yöneteceğiz onları yoksa onlar mı bizi yönetecek? Yani hangimiz patron olacak? Şimdiden kim patron olacak? Biz patron olmaya nasıl devam edebiliriz? Bunun üzerine aslında çalışmamız lazım diyor. Demis Hassabis ise buna katılmıyor ve diyor ki yani bu yapay zeka sistemleri hala diyor çok zayıf. Tamam, muhakeme kurmaya başladı ama hala tam muhakeme kuramıyor. Hayal gücü zayıf. Programlamada da hala iyi değiller. Ama bunlar tabii ki gelişecek ve burada işte bu yeni toplumu, dünya düzenini nasıl kuracağımız önemli olacak diyor. Fizyoloji ve tıpta bu sene ödül alan Gary Ruvkun'sa insanlığın fazla overrated olduğunu, yani fazla önemsiyoruz insanlığı diyor. Bu anlamda bana astrofizikçi Doktor Umut Yıldız'la yaptığımız sohbet aklıma geldi. O da bu da benzer bir şey söylemişti. Yani insanlık hani kendini çok fazla ciddiye alıyor diyor. Uçakları, arabaları da insanlar yapmadı ama insanlardan daha hızlı gidebiliyor. Ama insan bunu hiç dert etmedi. Dolayısıyla burada da daha fazla bilen bir zeka gelebilir ama o yine hani var olacak, insanın yanında var olacak dedi.